Merhaba my kardeşler. Bugün Şövalye Nick'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet. En son Greenbridge Arenası'nda birkaç savaş yapmıştık. Şimdi Nick yoluna devam edip Sir Drakson'la bir düello yapacak. Hayhar'da giden yolda. Bekle biraz. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Videodan önce biraz geliştirme yaptım. Gördüğünüz gibi yeni yeni kılıçlarımız ve baltalarımız ve çekişlerimiz ve büyü asasına benzeyen bir şey var. Ve iksirler de çok fazla artık. Yeni kahramanlar da açtım. Yalnız Sir Drakson'ın elementi yok sanırım. Ben Rosalyn'i geliştireyim hemen. Up. Tamam. Değmezdi aslında. <laughs> Ama hadi girelim. Benim favori ikilimle giriyoruz hadi. En güçlü kılıcım ve favori ikilimle giriyoruz. Hadi bakalım. Şimdiden çok, çok fazla meydan okuyucuyla karşılaştın. Şu an gördüğünden daha da tehlikeli olanlardan. Bana onlarla savaşmaya hazır olduğunu kanıtlamadan buradan geçemezsin. Hadi bakalım. Yalnız kılıç çok havalı. Benim kılıcımda da bir şey yok. Ama Draxon'ı yeneceğim. Hadi lan. Kimsin oğlum sen? Boom. Ya kalkanı güçlüymüş. Neyse. Niye yumruk kullanmıyor ki? Tamam. Ya benim kalkanımı kılıçla kırmaya çalışıyor ya. Zeki adam. Hadi şimdi.
Güzel. Bir silah kullanma becerilerin gelişmiş. Ama unutma. Bu eldivene sahip olan başka insanlar da var. Bunu alabilirsin. Ya, alabilirsin derken yani buna dayanabilirsin anlamında. O çok havalı. Yalnız şu okçu bende de var lütfen. Geber patates. Hadi. Boom. <gasps> Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ne yaptınız? Ya şaka gibi ya. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu kötü oldu. Güç iksiri kullanıyorum. Ah! Bir gıdım. Ve şimdi öfke gücünü kullanıyor. Aa, beni donduramaz, tamam. Ne? Aa, benim donma dayanıklılığım vardı. Nasıl? Nasıl? Hayır. Hayır. Aa. Bak beni sinirlendirdin. Şimdi geber. Yine mi? Ha, yaşlı olabilirim ama bu omuzlarda hala birkaç oyun var. Üçüncü tur. Geber patates, hiçbir şey olmuyor. Ama bu arkadaş hala benim kalkanımı kıramadı. <laughs> Ama nasıl ya? Çok hızlı doluyor. Yumruklayalım şu arkadaşı. Ya hadi ben de öfkemi doldurmaya çalışıyorum. Bu kadar hızlı dolmuyor benimki. Aa, hayır, hayır, hayır. Bu çok kötü. Öf. Yalnız kılıcı çok güçlü. Ve Regen mi kazandı o? O Regen miydi? Hadi Grim. Grim sıra sende. Aa, ben de Regen kazandım. Nasıl oluyor ya?
En azından başka bir şövalye buldum. Böyle ve böylece öfke birliği yaşayacak diyor. Şimdi doğruluğun ve gücünü kanıtlama zamanı. Ama dikkatli ol. Diğerleri öfkeden dolayı bir şey oldu. Ne oldu? Lord Karnon en iyi ve parlak şövalyemiz diyor. Ona meydan okuyup öfke şövalyelerine yeni bir çağ getirmelisin diyor. Ama şimdi değil. O en güçlümüzdü ve burada yolunda başkaları da var. Onları yenerek kendini kanıtla. Elimden geldiğince sana yardım edeceğim. Ama şu an kahraman sensin. İleri! Sonunda bitti ya. XP patlaması. Ve büyü taşları güzel, tamam. Güzel. İlk boss. Ve tamam. Kahraman. Evet, yeni kahraman. İyi. Fena değil yani. Ha, tamam. Burada da zombi kılıcı var. Oo, çok havalı. Bende zombi baltası vardı. Ama bu da çok iyiymiş yani. Doğru. Harcayacak hiç zaman yok. High Hard'a gidelim. Ha, Astellan'dan High Hard'a gidiyoruz. Tamam, güzel. Güzel. Hayır. İnanamıyorum. Bu High Hard. Bu ya da onun geri kalanları. Burada mutlu çiftçiler ve iyi insanlar yaşardı diyor.
Sadece lanetli Nekros bunları yapabilir. Onun zombi gücü durdurulamaz ve sadece bir şövalye bu görevi başarabilir diyor. Görünüşe bakılırsa Garchim'in duvarları hala yıkılmamış. Oraya bir şeyler toplamak için gidelim. Nekros'un kara büyülerine hazır olmalısın. Senin kendini korumak için senin üzerine zombi orduları yollayacaktır. Tamam. Güzel. Şimdi kılıçlara biraz bakmak istiyorum. Ana ara hem işimize yarayacak bence. Geliştirilmiş parşömeni kullanacağım. Aa, hadi be. Neyse devam edelim. İşimize yarayacak gibi görünüyor. Yalnız ben biraz bir de kendim üzerimde geliştirme yapmak istiyorum. Büyü taşlarıyla eldivenimizi geliştirelim. İşte bu. Ne? Ha tamam. Oo güzel güzel. Hehe. Şimdi üstümüzdeki şeyleri biraz geliştirelim bakalım. Aa doğru. Tamam. Çok fazla geliştirme eşyası topladım yani. Geliştiremiyorum. Her şey çünkü max level ya. Güzel ayakkabılarımız var. Ama Nick'in hala kaliteli bir şeyi yok. Miğferi yok mesela. Bu dezavantaj. Diğer herkes böyle zincirli mincirli yüzü kapatan miğferler giyiyor. Biz kafamızda tahta parçasıyla geziyoruz.
Neyse ben kılıçlara bir bakmak istiyorum. Hangisi daha çok hasar veriyor? Sanırım bu. Evet. Evet tamam. Güzel. Devam edebiliriz. Evet. Garçim'e giderken yolumuzu bir takım iskeletler kesiyor. Burada işler biraz daha sertleşecek. Sana bir ipucu, bir şövalyeden diğerine. Düşmanlarına göre şeyler seçmelisin. Gelecek dövüşte ihtiyacın olacak. Bazı silahlar sana düşmanlara karşı bonus kazandırır. Şu an zombilerle savaşıyorsun sonuçta. Tamam, dandirik kılıcımızı tekrar aldık. Kahramanlar aynı yolda karşılaştırılır diyor. Hayır, yani kahramanlar da aynı şekilde diyor. Tamam. Doğru silah ve kahramanları seçmek savaşta büyük değişikliklere sebep olabilir. Bu arada hepsini geliştirmeyi de unutmamalısın. Tamam, tamam Jackson, biliyoruz. <laughs> Bir önceki bölümden öğrenmiştik zaten. Evet. Zombilere karşı ilk savaşım değil. Arenada zombiler vardı çünkü. Hehe. Arenada savaşarak biraz geliştirme yaptım. Ganimet şey yaptım. Evet. Şimdi bakalım. Ha, şu an hepsi ağır. Tamam. Basit olacak. Huu. Aynen, çok çok bunlar zaten yumuşak ya. Siz takmayın Draxon'a. Aa, canlandırıcısı varmış. Güzel güzel güzel.
Bakın. Solüsyon. Çok. Oo, o çok iyi. Tamam. Tamam. Solüsyon hazırlıyoruz arkadaşlar. Şu boss'u döverek hazırlayabiliriz. Tamam. İlk önce şu küçük arkadaşlardan kurtulalım. Don. Haha. Evet, solüsyon. Çok sevdim. Çok güçlü ya. Süper güçlü. Canavar bayağı. Valla baltamı kullanmayı isterdim aslında. Kalkan inmiyor. Kalkanları inmiyor. Şu küçükler sorun değil de. Büyükler gerçekten biraz sıkıntı olmaya başladı. Neyse, burada biraz ne bileyim işte regen kullanabilirim. Aha tamam, öfkemiz doldu. Solüsyon zamanı. <laughs> Bitir şunu kardeşim. Hadi. Sülfür solüsyonu. Bang. Evet. Aa. Aa, buna hiçbir şey olmamış. Aa. Ya bunun kalkanları çok güçlü ya. Ha ve yanıyorlar. Çünkü sülfür barut. Sülfür barut karışımı bir şey. Tamam, çok da zor değildi aslında. Sadece kalkanlar biraz sorun yaptı ama boş ver. İyi, güzel güzel. Oo, yine bir büyü taşı. Ay.
Portal bir kez daha açıldı. Ve güçler hamlelerini yapmaya hazır. Onların numaralarını incele ve onları durdur. Bunun için ödüllendirileceksin. Tamam. Ama ilk önce karşımdan bir şeyler almak istiyorum. O burada iksirciler de var. Kemistlere saygı. Evet arkadaşlar, gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.